Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Happy Mod nasıl indirilir onu göstereceğim. Aşağıda abone, like, bildirim açmayı unutmayın. O zaman hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce Google'a tıklıyoruz. Buraya diyoruz ki Happy Mod. Burada bize APK diyor. Happy Mod APK diyor. Ona tıklıyoruz. Buraya aşağı iniyoruz. Şurada 309 diyor. Bunu indiriyoruz. Tıklıyoruz. Burada aşağıda indir diyor. Bir dakika. İndir diyoruz arkadaşlar buradan. İndir'e tıklıyoruz. Biraz bekliyoruz. İnmek üzere. Ve yine de indir diyor. Ona tıklıyorsunuz. Happy Mod inene kadar bekliyoruz. Sonra devamı de birazdan devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve Happy Mod bu şekilde indi. Hemen üstüne tıklıyoruz Happy Mod'un. Happy Mod'u yükle diyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Bekle, bekle, bekle. Arkadaşlar size Roblox'ta oynamaya davet ediyorum. Buru kesme işareti 999. İnmesini bekleyen arkadaşlar. Burada size bitti ve aç diyecek. Eğer burada bitti derse maalesef yüklenmeyecek. Ben size göstereceğim. Yüklenmesi biraz uzun sürecek. Yüklenince haber vereceğim diyecektim ama maalesef yüklenmiş. Burada arkadaşlar eğer virüs girmemesi için arkadaşlar bunu sil diyoruz. Çıkıyoruz. Arkadaşlar Happy Mod buralara bir yerlere gelecek. Bakın geldi. Happy Mod'u buraya koyuyoruz ve arkadaşlar Happy Mod'da istediğiniz ve paralı, hileli oynayabileceğiniz bir uygulamadır Happy Mod. Öbür turda Happy Mod'dan nasıl indirileceğini göstereceğim. O zaman hepinize buradan bay bay diyorum sevgili arkadaşlarım.